Merhabalar, ben Yiğit Candan. Özellikle son senelerde yaygınlaşmaya başlayan teknik resimsiz yalın üretim yapan firmalardaki kullanıcılar buradaki gibi uzun ince parçalardan oluşan tasarımlarını detaylandırırken zorlanmaktaydılar. SOLIDWORKS 2015 ile bu kullanıcılar için sadece teknik resim değil, 3 boyutlu modellerde de kesik görünüm oluşturabilecekleri yeni bir komut geldi. Kırılmış model görünümü. Bir kırılmış model görünümü oluşturmak için SOLIDWORKS MBD komut grubunu ya da konfigürasyon yöneticisini kullanabiliyorum. Komuta girdiğimde öncelikle modeli nereden keseceğimi temsil eden düzlemlerin konumunu ayarlamam gerekiyor. Bunun için ekranda görünen manipülatörlerden yardım alabilirim. Bu düzlemlerin hizalanmasında varsayılan düzlemleri kullanabileceğim gibi önceden oluşturulmuş bir referans düzlemi veya geometri yüzünü kullanabilirim. Aynı kesik görünüm içerisinde farklı oryantasyonlara sahip birden fazla adım da ekleyebiliyor olmam komutun kullanımını oldukça esnek hale getiriyor. Koparma görünümü düzlemlerini belirledikten sonra koparma stilini ayarlıyorum. Mesela ilk olarak koparma görünümü boşluğu değerini değiştirerek koparılmış kısımları birbirine daha da yakınlaştıralım. Buradaki düz koparma tipini zikzak olarak değiştirirsem modelin kırılmış bölgelerinin görünümü değişecektir. Ayrıca koparılmış kısımların sürekliliğini de buradan tanımlayarak ve açısını da istersem ayarlayarak kırılmış model görünümü daha görsel hale getirebilirim. Bunların dışında tek zikzak ve boru koparma gibi iki koparma tipimiz daha bulunmakta. Kırılmış model görünümüm onay verdiğim zaman görüldüğü gibi oldukça etkileyici gözükmekte. SOLIDWORKS 2015 ile birlikte gelen kırılmış model görünümü ile oluşturduğunuz görünümleri sadece teknik resimsiz üretimde değil, pazarlama materyalleri gibi her türlü dokümantasyonda ve teknik içerikte kullanabileceksiniz.